Atatürk'ü hep anlatmak istiyordum zaten ama farklı anlatmak istiyordum.
Hı hı.
Bugüne kadar birçok ustamızdan birçok tarzda seyrettik, gördük, yorumlandı.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Fakat istiyordum ki Atatürk'ün de aslında istediği şey de o. Doğu ile Batı'yı bir araya getirmeye çalıştık.
Hı hı.
Burada o yüzden anlatı formunu meddah olarak karar verdim. Ve 1500 anı içinden anıları seçtim.
Aa, seçtiğiniz için.
Seçtim. Tabii 4 yıl sürdü.
Çok zor, çok zor bir iş olmuş gerçekten.
4 yıl tabii. Tekstin çıkması 4 yıl sürdü.
4 yıl.
Evet, anıları birçok insan biliyor ama onu bir bütün haline getirmek benim için epey bir iş gerektirdi.
Hı hı. Hı hı.
Provası daha kolaydı açıkçası. Ama çok önemli bir şey yaptık. Doğu formundaki bizim geleneksel Türk tiyatromuzla Batı'ya yüzünü dönen Atatürk'ü anlatmaya çalıştık.
Evet. Hı hı.
Ve bütün hepsini bütünleştirdik. Aslında ayrı değil hiçbir şey. En önemlisi oydu ve oyunda müzikleri de dinlediğinizde göreceksiniz.
Hı hı.
Sadece Batı sazlarıyla çaldık. Mesela hiç bağlama yok, hiç Doğu sazları yok.
Öyle mi? Hı.
Fagot var, piyano var.
Neden böyle bir şey tercih ettiniz?
Ya işte hani Doğu ile Batı'yı hep entegre etmeye çalıştım.
Evet. Hı.
Benim en büyük isteğim buydu.
Evet, onu demek istediniz.
Ya o çok önemliydi. Niye? Çünkü meddah formu geleneksel ama bir yandan yüzünüz batıya dönük.
Hı hı.
Gelenekselle beraber o müziğimiz sadece şey.
Hı.
Çünkü hani biliyorsunuz Çanakkale olsun, diğer savaşlarımızda olsun hep böyle bir bağlamayla hani folklorik şeylerdi.
Hı hı. Hı hı.
Ama hayır, bunun batı sazlarıyla da yorumu bence çok önemli ki Fazıl Say gibi, ne bileyim Can Atilla gibi, Tuluyhan Uğurlu gibi isimler de bunu zaman zaman yapıyorlar müziklerinde. Ben de bunu tiyatroya taşımak istedim. Ve sağ olsun müzisyen arkadaşımız da muhteşem bir yorumla Türkü Değiş Çınar diye bir arkadaşımız Devlet Tiyatrosu'ndan çok güzel çıkardı müzikleri.
Kim müzisyen arkadaşımız? Aha.
Çok etkilendik gerçekten. Yine Devlet Tiyatrosu'ndan benim de konservatuvar arkadaşım Senem Cevher yönetti.
Hı hı.
Çok güzel de oldu. İşte 4. sezonundayız.
Ay, utandım kendimden.
<laughs> Pes etmeden oynuyoruz.
<laughs> Ama aksilik oldu hep. Bir şeylerle çakıştı.
Evet, evet.
Yoksa biliyorsunuz çok haberleştik sizinle.
Tabii ki, tabii ki.
Gelmeme durumum asla söz konusu olamaz.
Tabii, tabii.
Ama etkinliğe kim önce davet etmişse, ona söz vermişse gelen ikinci daveti hayır demek zorunda kalıyorum.
Evet, doğru, doğru, haklısınız. Evet.
Öyle durumlar yaşadık sizinle.
Evet. Ya oyunumuz çok ilgi gördü. Ben hani piyasanın dediği gibi popüler biri değilim ama yaptığımız iş çok keyifli oldu.
Hı hı. Estağfurullah.
Zaten önde olan Atatürk.
Farklı bir proje bir kere.
Evet, çok farklı.
Yani öyle bakmak lazım.
Amerika'dan istekte bulundular. Tam her şeyi hazırladık, pandemi patladı.
Çok güzel. Pandemi patladı.
Şimdi İsviçre'ye kısmetse gideceğiz. Zürih'te Atatürkçü Düşünce Derneği için hazırlık yapıyoruz.
Hı hı. Çok güzel.
Orada oynayacağız.
Harika.
Oraya gittiğimiz için Almanya ile görüştük. Oradan da isteyenler var. Yine böyle bir turnemiz olacak bahara doğru.
Bir turne olacak baharda. Harika.
Evet, bahara doğru program yapacaklar.
Hı hı.
Hani Avrupalılar bizim gibi değil.
Hı hı.
6-7 ay sonrasını bile planladığı için Biraz daha böyle programlı gidiyoruz orada.
Programlı gidiyorsunuz.
Ama sürekli oynuyoruz.
Kaç dakika?
Oyun bir saat sürüyor.
Oyun bir saat sürüyor.
Aslında tadı damağında kalıyor. Herkes diyor ki ne olur daha fazla, ne olur daha fazla.
Ne güzel. Tabii ki doyulur mu hiç?
Doyulmaz. Atatürk'e doyum olmuyor.
Doyulur mu hiç?
Fakat tabii hem tek kişilik olması hem çok yorucu olması.
Hı hı. Barkovizyon desteği de var değil mi? Aynı zamanda Barkovizyon.
Barkovizyon'la beraber ama şöyle, Barkovizyon hani aslında bir esinti. Ben buradaki görüntülerin hepsini çok özel, Dolmabahçe Sarayı'ndan özel kayıtlardan aldım fotoğrafları.
Kesinlikle. Oo, harika.
Çok üzerinde uğraştık.
Bir belgesel gibi aynı zamanda.
Bir belgesel gibi tabii ki.
Belgesel tadında.
Şimdi oyun başlamadan önce mesela 15 dakika seyirci girerken müzik eşliğinde şeyi göreceksiniz.
Hı. Barkovizyon'da Atatürk'ün bambaşka halleri.
Barkovizyonu göreceksiniz. Atatürk'ün bambaşka hallerini. Sonra oyun içinde hikayelere bağlı olarak kah sözlerini, kah resimlerini göreceksiniz, fotoğraflarını ve çok bir bütün halinde.
Hı hı.
Mesela şöyle bir şey oluyor bazen Barkovizyon salonda olmayabiliyor ya da arızalı olabiliyor ama hiç önemli değil.
Evet, evet, her salonda yok.
Oyunun bütünü zaten aslında her şeye hitap ediyor. Olduğu zaman tabii ki daha keyifli ama
Destekleyici.
olmadığında da rahatlıkla oynayabiliyoruz. Çünkü malum Anadolu'da her yerde Barkovizyon yok. Biz de istiyoruz ki yani Barkovizyon'da olunca daha bir güçlü olsun. Atatürk'ü görsünler. Bir de en önemlisi, biz ona çok önem verdik. Yani ben yazarken buna çok önem verdim.
Hı hı.
Siyaseten hiçbir şey yok oyunumuzda.
Evet.
Yani siyasetle ilgisi yok. Atatürk bizim için bambaşka bir yerde, duyguları yaşayan, nefes alan Atatürk'ü anlatıyorum ben.
Yalın Atatürk anıları. Çok güzel.
Duyguları olan Atatürk'ü anlatıyorum. Mesela Beylikdüzü'nde oynadık Perşembe günü 17 Mart'ta, çok keyifliydi. Seyircilerden tabii.
Barkovizyon deneme arkada devam ettiği için yüz renginiz değişiyor bu arada.
Evet, evet. Yüzümüzde renkler gidip geliyor tabii prova devam ettiği için.
Maviler, kırmızılar prova devam ediyor. Oyun öncesindeyiz çünkü.
Evet, evet. Mesela orada seyirci oyundan sonra şunu söyledi.
Hı hı.
Dedi ki biz doymadık, bir daha gelip seyretmek istiyoruz dediler.
Ne güzel bir şey ya. Bu tekrar tekrar seyretmek isteği değil mi?
Yani evet, evet. Çünkü şu da var. Mesela seyrediyorsunuz, size anlattığım bir anıyı seyirci biliyor.
Hı hı.
Ama sonra diyor ki olsun, hatırladım, ne güzel bak ben bunu...
Olsun. Ay sizdeki lezzeti daha farklı olur değil mi?
Evet. Tabii ki, tabii ki.
Yansıtmanız seyirciye.
Kesinlikle. Tabii ben ilk oyunumuz, biz Tezat Sanat olarak ilk oyun olarak bu oyunu seçtik.
Hı hı.
Zaten pandemi patladı. Aslında arada bir Çanakkale ile ilgili 57.
Evet maalesef.
alayla ilgili de bir oyun yazdım ben.
Hı hı.
Oyunun provasını yaptık Sevtap Çapan'la, yönetmenimdi ve ben hastalandım ve çok ağır bir Covid geçirdim.
Geçmiş olsun. Oo.
Yani ölümcül derecede diyebilirim. Çok şükür iyileştim ama onu prova yaparken hastalanınca tekrar oyuna dönemedim açıkçası.
Gelmiş geçmiş olsun, evet. Biraz ötelenmiş olmuş.
Biraz ötelenmiş oldu.
Tekrar baharda inşallah.
Evet. Bir de tabii pandemiden sonra herkes şey dedi ya, ANILARLA ATATÜRK doyamadık, biraz devam etsin diye.
Hı hı hı. İstek olunca buraya yöneldiniz.
İstek olunca böyle yönlendik.
Harika. Tebrik ediyorum çok ya.
Evet, evet.
Evet, yolunuz apaçık olsun diyeyim.
Çok teşekkür ederim.
Sahne alacaksınız. Daha da zamanınızı almak istemiyorum.
Evet. Tamam.
Kolay bir iş değil yapacağınız. Tek kişilik.
Çok teşekkür ederim.
Daha konsantre olacaksınız. Bir kendinizle baş başa kalacaksınız en azından değil mi?
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki. Ben kuliste genelde Atatürk'le baş başa kalıyorum.
Sevgili... Evet, çok güzel.
Onu düşünüyorum, onu hayal ediyorum.
Çok güzel. Harika.
Hiç görmedim hayatımda ama o benim babam gibi, ailemden biri gibi.
Olsun. Hep yüreğimizde.
O yüzden çok değerli.
Onu düşünerek motive oluyorum aslında oyuna.
Evet. Tebrik ediyorum sevgili Cüneyt İlgiz.
Çok teşekkür ederim.
Yolunuz açık olsun her zaman.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Böyle bir proje için de teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Sizin de ayağınıza sağlık.
Türk milleti adına.
İyi ki geldiniz.
Sağ olun, sizler sağ olun.
Oyundan sonra da inşallah konuşuruz yine.
Konuşacağız tabii ki.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne iyi ettiniz de geldiniz. Bizleri bahtiyar ettiniz. Varvaranın, sürsürenin, destursuz bağa girenin başına geleceği Kadir Mevlam bilir demişler. Mustafa Kemal Atatürk'ün hikayesi bu. Sordular bana, niye bunları anlatıyorsun diye. Etrafınıza bakın dedim. Kimseye anlatamadım. Neyse, lafı uzatmadan hikayelerimize geçelim. Kemal Atatürk'ün kanlı canlı, yaşayan, nefes alan bir insan olduğunu hatırlatacağım sizlere. Yokluktan çokluğa geçişimizi daha iyi kavrayacaksınız böylece. Evlerin bahçesi çok büyüktü. Sık sık arkadaşlarıyla toplanıp dönemin meşhur mancık oyununu oynarlardı. Mancık birdir bir oyunuydu bir tür. Hani çocuklardan biri eğilir, diğerleri sırayla üstünden atlar. Mustafa oyuna katılmaz ama seyretmeye bayılırdı. Hele oyunda düşenler olduğunda daha bir gülerdi. Bir gün Conk Bayırı'na geldi. Burada cephanesi tükendiği için düşman tarafından kovalanan bir gözetleme bölüğüne rastladı. Neden kaçıyorsunuz? Efendim, düşman. Nerede düşman? İşte şurada. Düşman kendisine askerinden daha yakındı. İşte o zaman şu emri verdi. Düşmandan kaçılmaz. Ya ama cephanemiz kalmadı. Cephanemiz yoksa süngümüz var. Süngü tak! Ve askeri yere çöktürdü. Asker yere çökünce düşman komutanlığı şüphelendi ve askerlerini yere çöktürdü. İşte yaptığıma eminim ama asıl vazifemi yapamadım. Trikopis intihar edemediğini anlatmak istiyordu. O size ait bir düşüncedir. Burada kuvvetleriniz vardı. Neden bunları bu tarafa çekmediniz? Bu askerlerinizi buraya alsanız pekala beni sıkıştırabilirdiniz. Ha işte ben öyle söyledim ama bunlar yapamadı. Bu konuşmalar devam ederken esir Yunan subaylarından biri Türk askerine sordu. Bizimle konuşan general kimdir? Başkumandan Mustafa Kemal cevabını alınca ben şimdi anladım biz neden mağlup olduk. Bizim komutan İzmir'de savaş gemisinde oturmuş talimat. Tarihinizi okudum. Milletiniz büyük komutanlar yetiştirmiş, büyük ordular kurmuştur. Böyle bir millet elbette medeniyet sahibi olmalıdır, takdir ederim. Lakin bir de günümüze bakalım. Başta müttefikiniz Almanya ile 4 yıl boyunca savaştınız ve kaybettiniz. Dördünüzün yapamadığı şeyi tek başınıza yapmayı nasıl düşünebiliyorsunuz? Fertlerin intihar ettikleri zaman zaman görülmüştür. Bir milletin intihar ettiğine mi tanıklık edeceğiz?
Teşekkür ederim komutan. Tarihimizi okumuş, bizi öğrenmişsiniz. Lakin şunu bilmenizi isterim ki bizler emperyalist pençesine düşmüş bir kuş gibi aşağılık bir ölüme mahkum olmaktansa babalarımızın oğulları gibi vuruşa vuruşa ölmeyi tercih ederiz. Yanındaki güçlü gördükleriyle güreştirdi ama Mehmetçik hep üstün geliyordu. Sonunda Atatürk keyiflendi, ceketini çıkardı ve Mehmetçiğe ense tuttu. Hadi bir de benimle güreş. Tertemiz Anadolu çocuğu Mehmetçik atasının yüzüne hayran hayran baktı. Paşam, senin sırtını yedi düvel yere getiremedim. Bir Mehmet mi bunu başarır? Dağına doldurduğu soğuk ayranı atasına ikram etti. Atatürk ayranı içti, sonra kadına sordu. Senin kocan kim?
Sakarya Muharebesi'nde boğazından yaralanmış bir cengaver.
Ne zaman doğdun?
1919'da Atatürk Samsun'a çıktığı zaman doğdum.
1934 yılındaydılar. Bu hesaba göre kadının 15 yaşlarında olması gerekiyordu. Ama 25 yaşlarında gösteriyordu. Nasıl olur?
Ben ondan evvel yaşamıyordum ki paşam.
Bitmiş, zafer kazanılmıştı ama asıl her şey şimdi başlıyordu. Bir an evvel inkılapları yaymalı, halka bunları anlatmalıydı. Bir gün Florya'dan Küçükçekmece'ye doğru bir yürüyüşte ihtiyar bir adama rastladı. Ağacın altında oturuyordu adam. Atatürk'ü görünce ayağa kalktı. Beni tanır mısın baba?
Nasıl tanımam? Elimde resmin bile var. Her işini anladım paşam. Devletçilik, milliyetçilik.
Peki sen başkasının tarlasını onun izni olmadan, ona sormadan sürülüp ekilmeyeceğini bilmiyor musun? Biliyorum ama benim bu tarlayı sürmeye hakkım var. Bu hakkı nereden alıyorsun? Atatürk bizim babamız değil mi? İnsan babasının tarlasını sürünce kabahat mı işlemiş olur?